Evet, merhabalar tekrardan. Yersucuğum, ben e, burada bir ölçü, yani bir su bardağı benim ölçüme göre, e, onun iki katı kadar da haşladığım pancarın suyunu eklediğim pancarlı bir kinoa kısırı yapalım istedim.
Hı hı. Hı hı.
Bunu önceden yaptım çünkü bunun biraz böyle oda ısısına gelmesi gerektiği için. Ama işte sosunu ve çeşnilendirmesini birlikte yapalım istedim.
Evet.
Ee, sana bırakıyorum. Malzemelerimiz tabii ki pancarın kendisi küp küp doğradığım kornişon turşu, tane hardal opsiyon, e, zeytinyağı, iyi bir soğuk sıkım zeytinyağı ve limon suyu ve damağımıza göre e, ekleyebileceğimiz baharatlar ve maydanozumuz.
Hı hı. Hı hı.
Sen istersen eklemeye başla, limon suyuyla başlayalım.
Limon suyuyla. Çok güzel kokuyorlar.
Öyle mi? O zaman hazır hissettiğinde boşaltabiliriz buluşturmak için.
Evet. Şöyle.
Tamamdır. Şöyle yapalım istersen. Hangi baharatları seviyorsun?
Ya hı hı.
Sumak var. Şu sumak oldukça güzel. Sever misin?
Bu.
Ekleyelim mi?
Olur. Ekleyelim sumağı.
Tamam. Yine antioksidan ve antioksidan, antioksidan değerini belirleyen orak değeri çok yüksek bir baharat. Bunu da Diyarbakır'dan aldım. Doktor Ahmet Aydınalp'e selam olsun. Bu kadar yeter bence. Çok seviyoruz diye gözünü çıkarmayalım. Tuz hiç eklemedim haşlama suyuna. O yüzden e, gene burada kaya tuzu var. Onu da sen gene kendi damak tadına göre yap.
Tamamdır. Şöyle.
Eklememiz gerekiyor emilimi için.
Ne eklememiz gerekiyor?
Zerdeçal emilimi için.
Zerdeçal.
Evet.
Karabiber. Tamam.
Evet. Karabiberin de sonuna geldik. Aynen öyle.
Evet.
O zaman bunu şöyle güzelce bir harmanla istersen.
Şimdi şöyle geldim.
Senin gücüne ihtiyaç var.
İyice.
Bütün hem sos hem de baharatlar buluşsun.
Hı hı.
Hoş gözüküyor değil mi?
Hı hı. Evet.
Bunu taze soğan olabilir, dereotu olabilir. Gene evde ne varsa eklenebilecek türden zenginleştirilebilir.
Hı hı.
Yani biraz geleneksel kısır içeriğinden de farklı olabilir.
Hı hı.
Şimdi şöyle bir de izleyicilerimize denemeleri için iştahlarını kabartalım.
Öyle.
Elimize sağlık o halde.
Evet.
Sizler de deneyin lütfen.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun, şifa olsun. Bir başka tarifte görüşmek üzere.
Evet.
Hoşça kalın.
Bye bye.